Of, çok sıkıldım.
Ben de. Çocuklar, kampa gidiyoruz. Ne zaman gidiyoruz?
Evet, ne zaman gidiyoruz?
Şimdi. Peki siz geliyor musunuz? Hayır, biz artı 18 dizi izleyeceğiz. Peki o artı 18 dizinin adı ne?
Zaten dizinin adı artı 18.
He, o zaman bay bay.
Amca, ormana nasıl gideceğimizi hiç düşündün mü?
Düşünmediğimi mi sanıyorsun?
Evet.
İşte onunla ormana gideceğiz. Tam gaz ileri. Bir saat sonra. Doğa.
Çiçekler, kelebekler, mafya böcekler ve işte doğa. Şimdi ne yapacağız?
Tabii ki de canımızın istediğini yapacağız.
O zaman keşfe çıkalım. Evet. Dur bir ya, silah almayı unuttum.
Silah burada. Ah çocuklar.
Anne!
O bir yılan.
O bir yılan değil. O bir kekstra yılanı.
O yılanlar sadece kekstra ile beslenirler ve zehri de sadece kekstraları öldürür. Yani Kızıl Panda kısaca.
He. O zaman keşfe devam. O bir mango hayvanı.
O bir mango hayvanı değil. O bir kekstra mango hayvanı. Hadi onu gıcık edelim. Ya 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 ya.
Ya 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 ya.
Kızıl Panda.
Ya ya ya.
Efendim Mavişko. O kekstra mango hayvanı değil. O gerçek mango hayvanı.
Ya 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 ya. Hemen kaçalım.
O da kim be?
Ben bir bıcı bıcı böceğiyim. Yani biyolojide saçma bir mutasyon, coğrafyada bir lanet ve Migros'ta da süt helvası. Neyse, ben sizi kurtardığım için artık benim görevlerimsiniz. Benim isim her şey yapın. <laughs>
Allah Allah, manyak mıdır nedir? Çocuklar hadi gelin. Ne oldu baba? Barınak yapacağız.
Peki barınağı nasıl yapacağız?
İzle de öğren. İşte bu kadar. Ben şok. Neyse, odun toplayın, ateş yakacağız.
Emredersiniz efendim.
Bad bad boo do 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 da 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 bad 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 do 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 bad bad do do the bad bad do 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 bad bad do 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 do.